Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Aksaray'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Gül Hasar Yönetimi ve Danışmanlık Hizmetlerinden seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın İsmet Şafak Ağar Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İsmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler deyiz. İsmet Bey, özellikle işletmenizde verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kalitenizden bahsedeceğiz.
Rica ederim. Tabii.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Tabii.
İsmet Şafak Ağar kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ben İsmet Şafak Ar, 1992 Aksaray Merkez doğumluyum. 2010 yılından beri bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Aksaray'da bu sektöre başladık. İç Anadolu Bölge Müdürlüğü'ne hitap ediyoruz şu anda.
Şimdi efendim, oldukça geniş bir alana hitap ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Verdiğiniz hizmetler sadece Aksaray'la sınırlı değil. Sizinle yapmış olduğumuz özel sohbet esnasında aslında birden fazla sayıda şubeyle ve Türkiye'nin geneline hizmet verdiğinizi biliyorum.
Hı-hı. Evet.
Ben özellikle Aksaray'daki işletmenizin biraz konumundan da bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
Toplam 160 metrekarelik iki katlı bir alanda faaliyet gösteriyoruz.
Ofisimiz var ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Bizlerle birlikte Aksaray'da bizimle birlikte çalışan kadro sayısı 12, tüm Türkiye geneli 120'yi aşkın bölge temsilcilerimiz var.
120 kişilik uzman bir ekiple çalışmaktasınız.
Uzman bir ekiple çalışıyoruz. Evet.
Şimdi size gelen talepler sadece Aksaray'la sınırlı değil.
Evet.
Zannediyorum Türkiye'nin birçok noktasından da gelebiliyor.
Tüm Türkiye geneli, bölge bucak tüm Türkiye.
Ve böyle bir talep doğrultusunda değerli misafirleriniz sizden ne tür hizmetler almaktalar efendim?
Son 10 yıl içerisinde trafik kazası geçirmiş, yaralanmış, sakatlanmış, herhangi bir kayba uğramış kişilerin sigorta şirketlerindeki tazminatlarını sonuçlandırıyoruz.
Yani 2006 yılından günümüze kadar ölümlü ya da yaralanma sonucu biten bir trafik kazası sonucunda mağduriyetin o güne kadar ya da 2006'dan bugüne kadar herhangi bir şikayet olmasa da bununla ilgili bir dava açmamış dahi olsa bugün böyle bir dava açabilme hakkı var ve bunun mağduriyetinin tamamını gideriyorsunuz.
Evet. Yaralanma. Tabii ki. Hı hı. Tabii ki.
Biraz bu özelliği açalım. Evet, böyle bir mağduriyet gideriliyor ama siz bu çalışmayı profesyonel kadronuzda yapıp aslında mağdur olan kişinin hesabına direkt transfer olmasını da sağlıyorsunuz.
Hı hı. Direkt mağdurların direkt kendi hesaplarına yatırıyor.
Hı hı.
Genel vekaletname kullanmıyoruz. Direkt sigorta şirketinden kendi hesabına geliyor tazminat.
Yani yaptığınız çalışmanın sonucunu aslında kendileri birebir yaşıyorlar ve buradan netice alabiliyorlar.
Tabii ki.
Şimdi sektöre girişinize baktığımızda yaklaşık 5 yıldır, 5 yıl aşkın bir süredir bu sektörde başarılı hizmetlerinizle şu an sadece bölgede değil Türkiye genelinde bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet. Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz. Ancak sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var biliyorsunuz.
Tabii ki.
Özellikle kıymetli misafirlerinizin Müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Özellikle en önemlisi bizim kısa sürede tazminatları kişinin kendi hesabına yatmasıdır. 2 ay, 3 ay gibi kısa sürede direkt kendi hesaplarına yattığı için en büyük tercih edilme sebebimiz. Ve en büyük tercih edilme sebeplerimizden bir tanesi de mağdurlara hiçbir şekilde masraf ettirmeden tüm masraflar şirketimiz tarafından karşılanmak kaydıyla işlemleri başlatıyoruz.
Şimdi size müracaatlara esnasında ceplerinden bir kuruş para çıkmayacak, ikinci bir mağduriyet yaşamamaları konusunda kendilerine güvence veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Mutlaka sonuç odaklı çalışıyorsunuz ve 2 ay, en geç 3 ay içerisinde bir sonuç alınıyor. Ben özellikle biliyorum bu sektörde çalışan birçok firma var ama onların 2 ay, 3 ay deyip 2 sene, 3 sene gibi tekrar böyle bir sürümcemede kalan çalışmaları var.
Aynen o şekilde tekrar mağdur.
Sizde asla böyle bir şey olmuyor. Bu sizin en büyük teminatınız ve güvenceniz zannediyorum.
Hı hı.
Belki tercih edilme sebeplerinizin başında bu geliyor.
Aynen öyle.
Ama profesyonel kadronuz, verdiğiniz taahhütleri yerine getirmek, özellikle sosyal diyaloglarınızla insanlarla olan ilişkileriniz siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Tabii ki. Aynen.
Şimdi Türkiye'nin birçok noktasına hizmet verebiliyoruz dediniz.
Evet.
Bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri web adres ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki 0542 782 09 64 numaralı telefondan direkt bölge müdürü benim, direkt bana ulaşılabilir.
Size
www.aksaraykazadanisma.com ve www.gulhasar.com sitesinden bize ulaşabilirler.
sitesinden. Ayrıca yine sizlere ulaşabilecekleri ismetsafakar@hotmail.com'dan da sizlere ulaşabiliyorlar.
Hotmail. Tabii ki.
Özellikle web sitelerinizden verdiğiniz hizmetlerle ilgili görsel ve detay bilgilere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda Türkiye'nin en ücra noktasında da bu hizmeti verebiliyorsunuz.
En ücra noktası Ağrı'dan tutun İstanbul'a kadar tüm Türkiye'ye hizmet verebiliyoruz.
Şimdi İsmet Bey, özellikle biraz evvel değerli izleyicilerimizle paylaştık. Türkiye'nin birçok noktasında hizmet veriyorsunuz dediniz.
Evet.
Toplam şube sayısı nedir efendim genelde baktığımızda?
Toplam şube 40'ı aşkın şubemiz ve 120'yi aşkın bölge temsilcilerimiz olmak şartıyla toplamda 120-130 bölgede hizmet verebiliyoruz.
130 bölgeye tamamen hakimsiniz.
Tabii ki.
Bu konuda da son derece başarılı çalışmanızda şu an sektöre yön veren ciddi bir işletmecisiniz.
Tabii ki. Evet.
Ben biraz önümüzdeki yıllara da değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllardaki projeniz, planlarınız neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Önümüzdeki yıllar içerisinde bu 40 şubemizi tüm Türkiye'nin 81 ilin 81 iline de gerekirse ilçelerine de şubeleştirme ve bölge temsilciliklerimizi şube yönlendirme, artırma gibi çalışmalarımız olacak Allah.
Arttırma. Belki bünyenizde daha fazla insana hizmet vermek, özellikle daha çok insana ulaşabilmek gibi projeniz var ama bugünkü vermiş olduğunuz hizmetin kalitesinden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projeniz diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi özellikle son yıllarda mağduriyet yaşamış değerli izleyicilerimiz mutlak var ve bu yasayla, bu kanunla ilgili bizler gibi tıpkı onların da çok fazla bilgisi olmayabilir.
Tabii.
Özellikle buradan bizi izleyen izleyicilerimize Trafik kazaları sonrası yapmaları gereken işlemler ve trafik kazaları ile ilgili tavsiyelerinizi alabilir miyim?
Trafik kazaları sonrasında zaten bizlerle direkt irtibatlaşabilirler. Hiç işlemleri olmayan kişilere bile bizden bilgi alıp gerekli yardımlarımızı o bölgedeki arkadaşlarımızı yönlendirip yardımcı olabiliriz.
Ve özellikle kaza ile ilgili de tavsiyelerimiz muhakkak olsun değerli izleyicilerimize, çünkü çok sık yaşadığımız ve bilinen sonuçlar var.
Tabii ki en büyük kazalarda en büyük gördüğümüz emniyet kemerinin takılı olmaması ve uykulu dikkatsiz araç kullanılması. Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bu tür araç kullanımlarına dikkat edelim. Trafik canavarına son verelim.
Mutlaka biz tabii bu konuda mağduriyet yaşamış insanlara yardım ediyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var ama gönül istiyor ki hiç kimse bu mağduriyetleri yaşamasın.
Evet. Hiç olmaz. Kesinlikle.
Efendim özellikle siz buradan bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan değerli misafirlerinize de bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Hı hı.
Çünkü onlar sizden duydukları memnuniyetle özellikle müşteri portföyünüzü oluşturmakta tavsiye yöntemiyle Türkiye'nin birçok noktasından size gelen konuklarınız var.
Tabii ki.
Sizi tercih eden misafirlerinize bir teşekkür mesajınız olacak mı?
Bizi tercih eden misafirlerimize, dostlarımıza, bize referans olan dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Efendim çok teşekkür ederim. İzin verirseniz ben de sizlere özellikle verdiğiniz hizmetlerle ilgili saygımızdan dolayı sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize buradan sizin adınızı küçük bir davetle veda etmek istiyorum.
Rica ederim. Tabii ki.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Aksaray'dan ve sektörünün en iyisi Gül Hasar Yönetimi ve Danışmanlık Hizmetlerinden seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi.
Evet.
Birbirinden kaliteli, geniş çalışan kadrosu, bugüne kadar yapmış oldukları başarılı, özellikle sonuçlanmış çalışmaları ve sektördeki kariyeri mutlaka görülmesi gereken işletme olarak bizim tavsiyemiz. Zaten verilen hizmet kalitesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. İsmet Bey, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Aksaray'dan ve sektörünün en iyisi Gül Hasar Yönetimi ve Danışmanlık Hizmetlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.